Muğla Ortaca Sarıgerme'den herkese merhaba. Bu şahane doğa manzarasına sahip. Uluslararası havaalanına on on beş dakika mesafede böyle şahane bir doğası ve Sarıgerme, Sardeş plajına bin beş yüz metre mesafede bulunan dört yüz otuz beş metre arsa içine inşa olmuş dört artı bir, her odasında kliması, üç adet ebeveyn banyosu bulunan yüz yetmiş beş metre brüt, yüz altmış beş metre net kullanımlı bu doğa harikası olan bir yerden ben size girişinden itibaren bu villamızı detaylı şekilde tanıtacağım. Bu videoyu izleyin. Tam müstakil havuzlu. Evet, tam müstakil havuzlu bu şekilde. yüz yetmiş beş metre brüt, yüz altmış metre net kullanımlı bu villamız. otuz metrekare havuza sahip ve bahçesi de özel parke taşlarından, özel böyle, e, kare şeklindeki taşlarla komple döşenmiş. Bu bizim villamızın girişi. Bu girişimiz. Otopark yerlerimiz, uluslararası havaalanına yakın olması ve kort farkından dolayı şahane böyle bir konumda olması apayrı detayı. Ve en önemlisi de bu şekilde havuzu. Tentesi de hazır takılı, güneşliği de hazır takılı. Bu bölge ülkemizin en iyi gelişen bölgesi. Havaalanına yakın olması, en güzel plajlara, koylara, kaplıcalara, Dalyan gibi bir yere yakın olması, böyle bir doğası da olması, bu da cabası. Kot farkından dolayı kademeli. Evet, kot farkından dolayı kademeli. Dağda, bayırda, tepede değil. Havuzumuz, alt katta ayrı odamız, salonumuz, mutfağımız. Böyle bir etrafını dolaşalım. Kapımızdan girelim artık. Villamızı tanıyalım. Her yeri böyle ışıklandırılmış. Montalaması, her şeysi şahane, şahane bir villa tanıyoruz. Bu bizim villamızın içine giriş kapısı. Bu kapının yeri değiştirilebilir. Burası çünkü tam müstakil bir villa, bize ait. Niçin? Bunu baştan da eksiğini, gediğini ben söyleyeyim ki kendi bildiğimin doğrultusunda e, bu kapını kapatırım. Ben olsam burayı kiler yaparım. Kiler. Burayı kiler yaparım. Mutfak bu yerde. Girişi zaten bize ait burası. Tam müstakil burası. Girişi buradan yaparım. Veya bu yerden yaparım. Çünkü geniş bir alan. yüz altmış beş metre Hemen hemen net kullanımlı bu villamız. Onun için söylüyorum. Girişimizi ayrı yerden yaparım, orayı da kilerimi yaparım. Bunu gerekirse müteahhitimizi söyleriz, bunu yaptırırız. Mutfağımız şahane. Şahane. Bu şekilde ocağımız da hazır. Davlumbazımız, her şeyimiz, aspiratörümüz, fırınımız hazır. Zaten her odasında kliması da mevcut. Ben tabii ki kendi fikrimi söylüyorum. Tekrar ediyorum, bu kapıyı buraya depo yaparım. Çünkü mutfağımızın karşısı. Burası o zaman var ya, şahane bir villa olur. Zaten şahane bir villa. Daha kullanışlı olur anlamında söylüyorum. Alt katta ebeveyn banyolu yatak odamız. Bunlar önemli şeyler. Yaşlılık, hastalık, sağlık. Ee, zaten üst, üst katta üç adet yatak odamız. İkisinde de ebeveyn banyosu da mevcut. Böyle de yatak odamızın içinden de şahane böyle bir doğa manzarası. Tekrar döndük geldik içeri. Böyle bir salon. Klimalar sıfır, spotlar ledler, altmışa yüz yirmi seramikler. Bu şekilde böyle bir mutfak, bahçeyi, alt katı tanıdık. Şimdi bir üst kata çıkalım, tanıyalım artık. Bir üst kata çıktığımızda üç adet yatak odamız mevcut. Bu şekilde geniş bir hol alanımız. Genel ortak kullanımlı banyomuz, çamaşır makine yerimiz bu yerde. Çok rahat geniş. Çok rahat geniş. Bu bizim üst katta birinci yatak odamız. Geniş bir balkonumuz mevcut. Klimamız sıfır. W C'miz, lavabomuz, banyomuz ve şahane böyle bir doğamız. Ne istersen var bu bölgede. Doğada var, ulaşımda var, kaplıcalar var, denizler en kralları var. Şahane böyle bir manzarası da var. Evet, bu bizim yatak odamızın içindeki gayet geniş büyük bir balkonumuz. Bu rahat kullanışlı bir yatak odamız. Klimamız da mevcut. Yine aynı Fransız balkon. Bu yerde merdivenimiz var. İleride üzerine geniş bir teras da yapılabilir. Çatıya çıkmak için bu şekilde değerlendirilmiş. Yani teras da yapılabilir. O zaman artık şahane böyle bir doğa manzarası da olabilir üzeri. Evet, böyle geniş rahat bir iki tarafı da balkon, yatak odası ve yatak odamızın içindeki banyomuz, lavabomuz, W C'miz çok kullanışlı. Evet, sadece benim hata gördüğüm, benim hata gördüğüm giriş kapısının yeri değişirse şahane olur. İskanı alınmış, bir miktar kredi uygun bu villamız. Sürgülü kapılı, sineklikleri varıncaya kadar var hazır. İşte şahane böyle bir doğa. Ben sizlere bugün bu bölgenin en uygun ve en iyi lokasyonu konumunda bulunan Sarıgerme'ye plajına, Sardeç plajına bin beş yüz metre mesafede bu manzaraya sahip doğa içindeki harika villayı tanıttım. Havaalanına yakın olmak istiyorum. En güzel plajlara, denizlere, kaplıcalara yakın olmak istiyorum diyorsanız işte size bir fırsat. on dört milyon pazarlığımız mevcut. Kendinize iyi bakın. İyi günlerde kalın. Sağlıcakla kalın. Remzi Ünaldı.